Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Bitcoin'in yön analizini hızlıca bir inceleyeceğiz. Biliyorsunuz Bitcoin'de iki üç gündür çok ciddi şekilde yukarı doğru bir hareket var. Altcoin'leri inceleyeceğiz ve daha önce paylaşmış olduğumuz airdroplarla ilgili bugün Yobit'in airdrop'u yapıldı ve bitti sayılır. Yani çoğu kişi sattı elindeki coin'lerini. Bilerek ben de videoyu biraz geciktirdim. Yobit'in airdrop'unun bitmesini bekledim. Fiyatın belli olmasını bekledim. Hepinize iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Bitcoin'in yön analizini hemen hızlıca incelediğimiz zaman son incelediğimizde on bir bin yüz elli dört noktasını destek yaptığını ve on bir bin altı yüz seksen üç direncinin üstüne çıkmak için uğraştığını söylemiştik. Ve arkadaşlar on bir bin altı yüz seksen üç dolar direncini kırmış bulunuyoruz. Bu noktayı kırdıktan sonra da on iki bin yüz altmış dokuz dolar bizim artık hedef direncimiz oldu. on bir bin altı yüz seksen üç dolar da destek noktamız oldu şu anda. on iki bin yüz altmış dokuz dolarda da on iki bin dolardaki psikolojik sınırı geçmemizle beraber insanların biraz daha Bitcoin'e artık sıcak bakmaya başlayacaklarını söylemiştim. En azından bu sert düşüşleri unutuyoruz arkadaşlar. Şu dokuzuncu ayda yaşamış olduğumuz bu sert düşüşler bayağı piyasaya darbe vurmuştu. Bundan sonrasında ise artık Bitcoin on iki bin dolar direncine doğru yol alıyor arkadaşlar şu anda hızla. Daha önceki çizmiş olduğumuz, hatırlıyorsanız bu grafiğimizde de baktığımız zaman şu anda hedefimize doğru gittiğini görüyoruz arkadaşlar. Hedefimizde biliyorsunuz şu on üç bin dokuz yüz yetmiş dokuz dolar yani on dört bin dolar seviyesinin geçmemiz durumunda hızla artık on dokuz bin dolar seviyelerine yükselebileceğimizi söylemiştim sizlere iki üç video öncesinde. Yani hedefimiz on dört bin dolar. on iki bin dolardan sonra psikolojik direnci kırmamızla beraber artık on dört bin dolara biraz daha hızlı şekilde ilerleyebileceğiz arkadaşlar. Twitter hesabımızda da takip etmeyen arkadaşlarımız varsa Twitter hesabımızı takip edebilirler. Güncel olayları sık sık paylaşıyorum sizlerle. Bu şekilde airdroplar olduğunda da paylaşıyorum. Sabitlenmiş tweetimizde de son bir airdrop var arkadaşlar. Waves Exchange cüzdanı ile yapılabilecek bir airdrop. Ve her cuma cumartesi günü dağıtım yapıyorlar. Telegram botundan withdraw kısmından çekeceğiniz adeti girdiğiniz zaman cuma ya da cumartesi günleri Waves Exchange cüzdanınıza gönderdiklerini söylüyorlar. Çekim işlemimi yaptım. Cuma ya da cumartesi günü hesabıma geçecek mi? Buna göre de zaten videoda sizlerle değerlendireceğiz. Daha sonrasında ise Yobit'in biliyorsunuz airdrop'u vardı arkadaşlar. Ve Free Dollars adında coin vermişti herkese bin yedi yüz adet. Ve daha sonrasında ise ek görevlerle birçok insanın canını sıkmıştı. Ve yüz tane Crypto Talk postu yazma zorunluluğu getirmişlerdi. Bu postların çoğunu sildiler yazanlardan. Faydalı olanları seçtik dediler işlerinde. Bu coin en sonunda uzun bir süreden sonra ilk başta bir Ekim'de listeleneceği söylendi. Daha sonrasında on iki Ekim'den de, daha sonra yirmi Ekim'den de ve artık bugün listelediler en sonunda Free Dollars'ları. Free Dollars'ın da fiyatına baktığımız zaman hızlıca şu anda yüz kırk sekiz Satoshi'den işlem gördüğünü görüyoruz.
Bu bir ara yetmiş beş satoshilere kadar düştü bugün. Saat sekizde trade açıldı. Şu anda geri kendisini toparlamaya başladı. Şu anda aşağı yukarı tekrardan bir düzeltme hareketi geliyor yukarı yönlü. Fiyat dengesini bulmaya başlıyor. Fakat arkadaşlar ben de elime gelen Dollars coinleri sattınız mı derseniz bunları elden çıkarttım. Çünkü en büyük dezavantajı bu coin'in başka bir borsada listelenme ihtimali yok. Sadece Yobit'te listelendi ve listelendikten sonra da artık bu kısım bitti. Bizim için zaten en önemli olan noktalardan bir tanesi, sizlere de sık sık söylüyordum arkadaşlar. üç tane güvendiğim airdrop var demiştim. Bunlardan kaç tane scam çıkacak göreceğiz bakalım, bir bekleyelim demiştim. Ve üç tane airdrop'tan M Pay'di, ikincisi Yearn Finance Connect'ti, üçüncüsü de Yobit'in Free Dollars'tı. Birçok kişi de Free Dollars'ın scam olduğunu söylemişlerdi. Fakat görüldüğü gibi scam olmadı ve dağıtım yaptılar. Biraz az miktarda da dağıtım olsa herkesin eline yirmi yirmi beş dolar gibi bir para geçmiş oldu. Bunların da çekimini borsa sıkıntısız şekilde yaptırdı. Ben satışımı yaptıktan sonra Binance borsasına çekimimi beş dakika içerisinde gerçekleştirebildim. Sizlere şunu da söylemek istiyorum. Sizlere şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Yearn Finance Connect Coin'in web sitesi bakıma girdi. Web sitesi bakıma girdiğinden dolayı da birçok arkadaşımız şu anda acaba scam proje miydi, parayı toplayıp kaçtılar mı şeklinde söyleyenler oldu. Zaten arkadaşlar bunun beklenen bir bakım olduğunu sitede duyurdular. Site bakıma girmeden önce. Çünkü stake sistemi ve farming sisteminin faaliyete geçmesi gerekiyordu. Eğer faaliyete geçmezse olacak işlem herkese yirmi dokuz Ekim'de Yearn Finance Connect'ler cüzdanlarına dağıldığı zaman herkes Uniswap'tan anında elden çıkartmaya uğraşırdı. Fakat Yearn Finance Connect web sitesini güncelleyerek bunları stake etme imkanı ve farming etme imkanı getiriyor. Bundan dolayı da bazı kişiler ellerinden çıkartmayıp bunu sitede farming ya da stake ederek değerlendirmek isteyeceklerdir. Aslında bu harekette coin için güzel bir hareket. Çünkü anında elden çıkartma olayını ortadan kaldıracaklar bu şekilde. Eğer bunu yapmamış olsalardı ve airdrop'u dağıtsalardı yirmi dokuz Ekim'de alan birçok kişi direkt azına çokuna bakmadan satacaktı arkadaşlar. Stake'le falan kimse uğraşmazdı. Fakat bunu yaparak aslında projeye biraz daha güven getirdiler. Ve firma arkadaşlar daha önce de sizlere söylemiştim, benim güvendiğim bir proje. Zaten satışları bitti, ön satışlar bitti, coinler şu anda ellerinde tükendi. Ve airdrop'la dağıtılacak miktar da bitti. Bundan sonrasında yirmi dokuz Ekim'de artık ne olacağı belli olacak. Zaten iki üç güne kadar da Uniswap'ta tekrardan likidite ekleyecekler. İlk başta bir likidite eklediler. elli Ethereum'luk. Bu likidite çabuk bitti tabi tahmin edildiği gibi. Üçüncü günde bir yüz Ethereum, yedinci günde iki yüz Ethereum, on beşinci günde iki yüz Ethereum ve otuzuncu günde iki yüz elli Ethereum ekleyecekler Uniswap'ın likiditesine. Bu da ne anlama geliyor arkadaşlar likidite olayı? Şimdi bu coinleri Uniswap'ta herkes çıktığı gibi hemen akın edip almıyor ister istemez.
Firma kendisi bu coinlere ilk başta bir likidite ekliyor ki satacak olan kişiler borsanın eklediği likidite Ethereum ile satışını yapıyor. Yoksa öbür türlü herkes tutup da elindeki Ethereum'dan hemen Yearn Finance Connect almak için akın etmez yani. Bunu da firmalar biliyorlar zaten. Bundan dolayı arkadaşlar Yearn Finance Connect'te de bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. yirmi dokuz Ekim'de belli olacak zaten dağıtımı yaparlarsa gerçi. Ve daha sonrasında tek coin kalacak arkadaşlar bizim sayfamızda bahsettiğimiz. O da M P Coin kalıyor arkadaşlar sadece. M P Coin'in de zaten dağıtımı Kasım'ın ilk haftası şeklinde söylenmişti. Birçok airdrop paylaştık. Ona yakın airdrop paylaştık sayfamızda. Fakat bana güven veren projeler bunlardı. Yobit'in güven vermesinin sebebi bir borsa durduk yere kendi adını kötülemez arkadaşlar. Ya bu airdrop'u hiç yapmazlardı ya da bu airdrop mecbur yapılıp herkese belli bir miktar coin verilmek zorundaydı borsa için. Borsanın imajının kötü olmaması için. Yearn Finance Connect'te gerçekten projesini böyle harfiyen uygun seviyede ilerletti arkadaşlar. Bu bana güven verdi işin açığı. Yoksa öbür türlü Yearn Finance Connect benim bilmiş olduğum bir proje değildi. Airdrop'undan tutun da ön satışına kadar her şey çok sistemli şekilde ilerledi. Ve M P'nin de bana güven vermesinin sebebi arkadaşlar ekibinin çok çalışmasından kaynaklı. Arkadaşlar şu anda kripto para piyasalarında hemen hızlıca incelediğimiz zaman Bitcoin'in dominansının yüzde altmış nokta altı seviyesine çıktığını görüyoruz. Bu da altmışın üzerine çıktığı için altcoin'lerde ister istemez biraz düşüşlere sebep oluyor arkadaşlar. Genelde altcoin'ler şu anda kırmızı şekilde, fakat Bitcoin yeşil olarak seyrediyor arkadaşlar şu anda. Dominans da çok sert bir şekilde arttı. Yani yüzde elli sekiz, yüzde elli dokuzdan bir anda yüzde altmış bir seviyelerine çıktı. Altcoin'lerde olan arkadaşlarımızın korkmasına gerek yok. Altcoin boğasının gelmesi için Bitcoin'in dominansının artması gerekli. Ben bunu sizlere yaklaşık bir senedir söylüyorum. Bitcoin'in dominansı artacak ki Bitcoin'de belli bir para birikecek. Bitcoin'i amiral gemi olarak düşünün. Bitcoin'de belli bir paranın her zaman birikmesi gerekiyor. Bitcoin'in fiyatının yükselip Bitcoin'de para birikecek birikecek. Daha sonrasında ise bu biriken para sert bir şekilde altcoin'lere dağılacak arkadaşlar. Şu anda zaten Bitcoin'in de baktığımız zaman market cap'i iki yüz yirmi bir milyar dolar seviyesinde ve gördüğünüz gibi ikinci sıradaki Ethereum kırk bir milyar dolarda. Yani Bitcoin'in dörtte biri. Tether on beş milyar dolar seviyelerinde. Yani bütün para ilk başta Bitcoin'de birikecek. Bu daha önceki iki bin on yedideki boğa sezonunda da aynı bu şekilde oldu. Bütün para Bitcoin'de birikti. Dominans gitgide arttı. Altcoin'ler ezildi. Daha sonrasında ise Bitcoin'in dominansı çok sert düşmeye başladı. Para da altcoin'lere dağılmaya başladı arkadaşlar ve altcoin boğası Bitcoin'den sonra geldi. Bitcoin Aralık ayında boğa sezonunu yaşadıysa Şubat ayında da altcoin'lere boğa sezonu geldi arkadaşlar. iki bin on yedi yılından da kontrol edebilirsiniz bunları. Seçmiş olduğum iki tane habere baktığımız zaman da bu ülkede kriptoya altından daha fazla yatırım yapılıyor deniyor.
Rusya'da yapılan bir araştırma sonucuna göre insanlar birikim hesaplarındaki paraları döviz, gayrimenkul ve hayat sigortasından sonra en popüler beşinci yatırım aracı olarak kripto paralarda saklıyor. yüzde on yedi olarak kripto paralar şu anda altını yüzde on altı olarak geçmiş durumda. Bizim Türkiye'de de tam tersi, altına çok ciddi bir yatırımcı var. Fakat Rusya bu alanda altından daha çok yatırım yaptığını gösteriyor bizlere. Bu da kripto paralar için çok güzel bir gelişme. Böyle büyük bir ülkenin kripto paralara güvenmesi, yakın zamanda Çin'in Merkez Bankası'nın dijital kripto parasıyla ilgili Shenzhen eyaletindeki uygulamaya geçirmiş olduğu kullanım. Bu da çok kripto paralar için önemli bir gelişme ve bundan sonrasında kripto paraların önü kapanacak gibi görünmüyor. Çünkü devletler bunu kabullendikçe bu ister istemez hayatına herkesin er geç dokunacak arkadaşlar. Teknoloji sürekli ilerleyecek. Baktığımız zaman da Bitcoin Türkiye'de tüm zamanların en yüksek seviyesine çıktı. Hem dolar hem de Türk lirası karşısında güçlenen Bitcoin Türkiye'de tüm zamanların en yüksek seviyesine erişti. Tabi bunda doların çok ciddi seviyede ülkede artmasının etkisi var. Bitcoin'in fiyatı normalde şu anda önceki boğa sezonundan çok ciddi seviyede, yani yedi bin dolar seviyesinde aşağıda. Şu anda on iki bin dolar seviyelerindeyiz aşağı yukarı. Fakat Bitcoin'in on yedi on dokuz bin dolar seviyelerini görmüş olduğu boğa sezonunda arkadaşlar doların düşük olmasından dolayı Türk lirası olarak seksen bin T L falan seviyeleri yapıyordu. yetmiş beş seksen bin T L seviyeleri. Fakat şu anda doların çok ciddi seviyede artmasından dolayı Bitcoin on iki bin dolardayken bile o geçmişteki zirvesini geçti şu anda Türk lirası karşısında. Ve on yedi on sekiz bin dolar seviyelerine Bitcoin geldiğinde Türkiye'deki yeni rekorunu tazelemiş olacak. Bu da bizim ülkemiz için üzücü bir gelişme. Çünkü doların çok ciddi seviyede güçlenmesi, biliyorsunuz kripto paralar dolara endeksli olduğundan dolayı bizim ülkemizde kripto para tutan insanlar kripto para artışında hem kripto paradan kazanıyorlar hem de dolar artışında dolardan kazanmış oluyorlar ister istemez. Bu da bizim para birimimiz için dezavantaj olur. Fakat bunun böyle gideceğini düşünmüyorum. Er geç bir müdahale gerekiyor. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz, abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Hepiniz sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.